Yeni bir videoda daha birlikteyiz. Buyurun izleyelim. Kışlık soğan yetiştirirken e, mutlaka yapmanız gereken bir olay var. O da şu. Şu gördüğünüz tohumlanmış kısımları buradan kırıyoruz arkadaşlar. Bunu kırmadığınız zaman bu yukarı veriyor ve aşağı soğana vermiyor. O yüzden bunları mutlaka bu hale geldikten sonra kırmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kırıyoruz. Bu hale geldiği zaman bunlar kırılıyor. Başka var mı diye bakıyorum. Çok fazla şu anda yok gördüğüm kadarıyla. Şurada bir tane var. Onu kıralım. Hadi bakalım. Hı. Bakalım başka. Evet. Şurada bir tane var. Evet, devam edelim. Bunlar aslında çok da güzel, lezzetli oluyor bunlardan. Börekler falan da yapılıyor. Soğanlar doğranaraktan. İşlemimize devam edelim biz. Kocaman olmuş. Küçük de olsa bu büyüyecek, sonuçta gücünü yukarı verecek. Buna verene kadar aşağı versin diye bunları koparmamız gerekiyor. Şurada yeni çıkan var mesela. Bunu yapmadığımız zaman yukarı veriyor, aşağı doğru vermiyor ve bunun sonucunda da fazla büyütmüyor soğanını. Küçük gördüğümüz, büyük gördüğümüz ne varsa bu şekilde bunları başlangıç da olsa şuradaki gibi koparacağız ki gücünü aşağı doğru verebilsin. Sen de gel bakalım. Bu kadar bir küçük de olsa toprakla bile uğraşmak insanı gerçekten rahatlatıyor. İmkanları olanın böyle bir küçük bir yer alıp uğraşmasını tavsiye ederim.
Evet. Ben devam edeyim. Siz de yaparsanız kolay gelsin diyeyim.
Yeni çektiğimiz videoları izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.